Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önceki videomda tanıtmış olduğum hava temizleme cihazını daikin hava temizleme cihazıyla karşılaştıracağım. Bunun için biraz zaman geçmesini istedim. Çünkü cihazı denemek istedim bu süre zarfında. Artılarını eksilerini daha iyi görebilmem için. Çünkü cihazı ilk açtığımda zaten hep iyi oluyor ama sonraki deneyimlerimde hani artıların eksilerini daha iyi görmüş oluyorum. Şimdi cihazı artılarına geçecek olursak algılaması iyi, güzel. Toz algılaması çok iyi. Koku algılaması Daikin'e göre biraz zayıf. Yani Daikin'in koku algılaması on üzerinden on sa bunun on üzerinden sekiz diyebilirim. Toz algılaması ise bunun Daikin'e göre on üzerinden dokuz, bu da, bu da on üzerinden yedi diyebilirim. Ve bunun bir güzelliği de şu: filtresi çok büyük, aşırı büyük bir filtresi var. Bir dakika bekleyin, şu kafasını çıkartayım size göstereyim filtresini. Şöyle kafasını söküyoruz. Şuralarında bastırma yeri var. Bastırıyoruz. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Şöyle büyük bir filtre gizleyici bir kabı var. Ama içerisinde şey yok. E, ince sineklik yok. Böyle kaba tozlar tutacak bir sineklik yok. Filtresi bu. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir filtresi var. Şu şekilde bir filtresi var. Bunun filtresine göre bayağı bir büyük bir filtre. Yani bu bayağı bayağı gider. Üzerinde beş yıl yazıyor ama bana bayağı bir fazla gider gibi geliyor. Böyle bir şey ve bunun açıkçası içerisinde bir tane şimdi gördüm, fark ettim. Bir tane şey var. Elek var. Ancak bu eleği buraya yapsalar daha iyiymiş. Bunun içinde eleğin olmasının bir anlamı yok. Sineklik gibi. Ama bence bunun burada olacağını burada olması daha iyi olurdu. Kaba tozlar tutması konusunda çok işe yarıyor çünkü o. Bunu bu şekilde. Bir de böyle bir karbon filtresi, o da burada. Şöyle bir karbon filtresi var. Bayağı büyük bir karbon filtre. Şu şekilde ve şurada da onlarda formal filtresi var. Bu formaldehitin filtresi değişmiyor. Ömrü yok yani formaldehitin filtresinin ve kendi üzerine takılı geliyor. Bunlar da zaten üzerine takılı gelmişti. Bunu bu şekilde takıyoruz. Koyuyoruz ve bu da yüz metrekare alan için geçerli bir filtre. Şimdi bunu da oturttuk. Daha doğrusu bu tık bir diye bir ses yapmıyor. Şunu o üstüne oturttuğunuzda ses yapıyor. Şöyle bunu da oturtalım. Şu an tamamdır. Kapandı. Kafasını oturtalım. Açalım. Şu an çalışıyor. Şimdi sessizlik olarak da bu mu daha sessiz, bu mu daha sessiz derseniz kesinlikle bu daha sessiz. Bunun en sessiz modu neredeyse hiç duyulmuyor. Baya baya bir sessiz. Bu da duyulmuyor ancak bununla karşılaştırdığımda bu biraz sesli kalıyor. Onu söyleyebilirim. Bir de bunun sevmediğim bir şey şuydu. Şurasında neresi? Bakın şurada ben bunu resmini çekip yakından koyacağım. üç dört gün oldu bunu gördüm. Şurasında hafif çok küçük minicik bir çatlak var.
Yani bu kutuda büyük ihtimal diyorum gelirken daha dikkatli bir gönderim süreci olabilir. O yüzden dolayı böyle bir minik bir çatlak oluştu şurada. Başta görmüyordum ama sonradan dikkatimi çekince artık gözüm oraya alıyor yani. Dizayn olarak gerçekten çok güzel ama büyüklük olarak da baya baya bir büyük bir makine. Gördüğünüz gibi yanımda şöyle neredeyse hani oturduğumda aynı boydayım onunla. Bir de buna bakın, küçücük böyle bir şey. Bu da böyle. <laughs> Arasındaki farklar ne derseniz, bunda formaldehit filtresi var, bunda yok. En önemli fark o. Ve bunun Dyson en sevdiğim şeyi şu oldu. Uygulamasına uzaktan da erişebiliyorsunuz ve uzaktan da bu hava temizleme cihazını açıp kapatabiliyorsunuz ve sıfır gecikme. Yani aç dediğinizde açılıyor, kapat dediğinizde kapanıyor. Gerçekten çok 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 iyi bir şey var. Etkileşimi var. Öyle söyleyeyim. Uygulama üzerinden çok iyi çalışıyor. Hiçbir donma kasma olmadı. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bunun sitesinde, Dyson'ın sitesinde şöyle bir şey yazıyordu ve zaten benim bu cihazı tercih etmemdeki neden de oydu, en büyük neden. Karbondioksit sensörü var diyordu. Ama böyle bir şey yok. Uygulama üzerinden de çok aradım, baktım, didik didik ettim ama hiç böyle bir şey yok. Bilerek alın alacaksanız eğer, karbondioksit sensörü yok. Ama sitesine var diyor ama böyle bir şey yok. Çünkü azot gösteriyor, işte şey gösteriyor, bu arabanın egzoz dumanını gösteriyor, polen gösteriyor, işte formaldehiti gösteriyor, işte ortam kokularının ne kadar azaldığını, çoğaldığını gösteriyor. İşte bir iki buçuk on P P M toz gösteriyor. Nem sıcaklığı gösteriyor. O nem sıcaklık da tahminim doğru değil. Çünkü iki üç tane cihazla test ettiğimde bundakiyle oradaki çok farklı. O şekilde gösteriyor. Ee, bir de bu karbondioksiti göstermemesi benim için çok çok büyük eksi bir durum oldu. Hani gösterseydi çok iyi olurdu. Ona göre hani ortamdaki karbondioksit seviyesi misal arttığında camları açar havalandırırdım. Ona göre de düştüğünde kapatırdım misal. Öyle bir güzelliği olurdu eğer onu görebilseydim. Ama dediğim gibi işte sevmediğim yönleri bu dışında şu ince filtre yok. Şu Daikin'deki şunun dışındaki bulunan ince ızgara yok. Bunun yerine bu direkt HEPA'ya alıyor tozları. O kötü. Çünkü bu gerçekten çok işe yarıyor. Bayağı toz tutuyor burada. Kaba tozlar çok tutuyor. Ben bunu üç haftada bir, ayda bir çekiyorum böyle süpürgeyle. Bayağı bayağı tozları alıyor buradan. Böyle bir güzelliği var. Onun dışında bunu bunda sevdiğim şey şu oldu. Ne derler ona? Motoru toz hiç görmüyor. Zaten motor bunun kafasında. Hani HEPA'dan geçiyor, karbondan geçiyor. Ondan sonra havayı dışarı atıyor. Bu Daikin'de öyle bir şey yok. Daikin'de toz direkt motora değdiği için o çok kötü. Yani motorun içi çok toz oluyor. Çok toz doluyor. Bu da zamanla şu anda misal motor kısmına baktığımda yani içi toz olmuş şu anda. Motor pervanesinin içinde toz var. Yani o yüzden dolayı yani bunda ben kesinlikle bir tasarım hatası olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle. Bence motor HEPA'dan sonra gelmeliydi. Yani direkt motor ondan sonra HEPA gelmesi saçma oldu bence. Ayrıca bu kapalı mı şu anda? Açalım bunu. Bir dakika. Şu an çalışıyor mu? Ayrıca bunun filtresini de göstereyim, küçüklüğünü.
Bakın bunun filtresi bu kadar. Ve şu anda bakmayın burada böyle beyaz gibi göründü. Ha şöyle bir grileşme gördünüz galiba. Bunu bir yıl falan oldu kullanalı ama siyahlaşmaya başladı şu filtre. Yani bunun on yıl ömrü olduğu tamamen palavra. Öyle bir şey yok. Bunun on yıl olmasının mümkünatı yok. Bunun maksimum ömrü dediğim gibi yani ya iki yıldır ya üç yıldır. Düşünün, ben bir de tek yaşıyorum. Yani bu kadar kirlenmesine rağmen on yıl olması mümkün değil. Evde biri bulunmaz. Sadece ortamdaki tozları çeker eder. Ona bir şey diyemem. Belki o zaman on yıl olabilir ama neye göre test ettiler de buna on yıl ömür verdiler hiç bilmiyorum. Ben bunu süpürgeyle çektiğimde dahi bu şeyler çıkmıyor. Bu tozlar falan çıkmıyor. Bunun üstüne bu yapışıp kaldığı için çıkmıyor. Bir de buna böyle bir aktif karbon filtre var şöyle. Bu sert ama. Bu da yani bilmiyorum işe yarıyor mu yaramıyor mu yani bilemeyeceğim o konuda. Ama algılama olarak dediğim gibi hani algılaması kötü değil. Bunun yaptığı işlerin aynılarını şimdi isim vereceğim, marka vereceğim. Bu sefer reklam gibi olacak. Bunlarla hiçbiriyle ne Dyson'dan ne Daikin'le hiçbiriyle anlaşmam yoktur. Reklam değildir, bir işbirliğim yoktur. Sadece ben aldığım ürünleri tanıtmak için çekiyorum, bu kadar. Ayrıca şunu da söyleyeceğim, onu söylemeyi unuttum. İkisinin de kumandası var. Gördüğünüz gibi bu Dyson'ın, bu Daikin'in kumandası. Dyson'ın kumandası şeye benziyor, yani iPad'lere benziyor. iPad miydi? iPod'lara benziyor. Bu da böyle bir kumanda. Bu da çok şirin bir kumanda ama bu daha hoşuma gitti benim. Daha zarif, daha kibar ve bunun şu güzelliği var. Üzerine mıknatıslı oturtabiliyorsunuz. Burada yeri var. Böyle bıraktığınızda oturuyor. Bunda ise böyle bir yeri var. Buraya bırakıyorsunuz, oturuyor. Zaten ben bunun kumandasını hiç kullanmıyorum. Hep telefon üzerinden açıp kapatıyorum. O yüzden dolayı kumanda hep böyle duruyor orada. Uygulama üzerinden açıp kapatmak daha iyi oluyor. Bir de şu var bu cihazla ilgili söylemek istediğim şey. Cihaz kapalı olsa dahi sürekli izleme diye bir özelliği var. O sürekli izleme özelliği açtığınızda bakın kapalı olsa da ortamdaki hava kalitesini sürekli ölçüyor. Tozunu, kokuyu, formaldehiti, işte poleni, azotu, gazı, mazı neyse hepsini ölçüyor. Kapalı olduğu halde bunu nasıl yapabiliyor bilmiyorum. Yani mesela kapatıyorum cihazı, uygulamaya girip baktığımda işte buçuk P P M işte yüzde bire çıkıyor, yüzde beşe çıkıyor, yüzde ona çıkıyor misal. Bunu kapalıyken nasıl ölçüyor bilmiyorum. Açtıktan sonra bir on beş yirmi dakika sonra ise düşüyor. H C H O muydu ne o, o bu ortam kokusunda ise biraz zaman alıyor düşürmesi. Bu da aynı şekilde. Ancak şunu söyleyebilirim. Bakın bu konuda yani nasıl diyeyim, hani diyorlar ki işte yemekmiş, sigaraymış, oymuş, buymuş. Burada ben sigara içmediğim için onu bilemem ama yemek kokusuymuş, işte ev kokuları falan diyeyim ben size. Onlar da etkili mi? Yani ikisi için de aynısını diyorum o konuda. Yani on üzerinden beş diyebilirim. Yani hani ne etkili ne etkisiz, öyle arada kaldım. Net bir şey söyleyemiyorum o konuda. Yani bunun cüssesine bu kadar büyük olduğunu aldanmayın. İnanın neredeyse bununki kadar performans gösteriyor. Ha büyük bir eviniz vardır. O konuda bir şey diyemem. O zaman bu yetersiz kalır. Tabii ki bunu almanız gerekir. Bir de bunda sevdiğim bir şey şuydu. Çok karışık oldu video ama kusura bakmayın. Aklıma geldikçe söylüyorum. Bir de bunda sevdiğim şey şu.
Rüzgarın açısını ayarlayabiliyorsunuz. Böyle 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 bu şekilde rüzgarı istediğiniz yöne vurdurabiliyorsunuz. Bunda öyle bir şey yok. Bu standart böyle bir yukarı doğru üflüyor. Ben bir de bunda şey beklerdim. Böyle üç yüz altmış derece dönmeyi de beklerdim. Çünkü o şekilde rüzgar böyle üfürdükçe hani havadaki tozlar daha iyi kendini yönlendirir diye, daha iyi olur diye düşünüyordum. Ama baktığımda hani bu yüz metrekare için etkili. Ama bu parayı hak ediyor mu? Bence hak etmiyor. Gerçekten bu, bunun daha iyileri var. Yani bu fiyata çok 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 daha iyi bulabilirsiniz. on liraya, on beş liraya, beş liraya bile bulabilirsiniz. Yani bunun aynı işini yapan. Ama bunun dediğim gibi tek özelliği ne? Formaldehit kalıcı olarak yok ediyor ve ömür boyu onun değişmiyorsunuz. Öyle kalıyor. Başka bir şey yok yani. Bu bir de mobil uygulama üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Bu uygulama üzerinden kontrol edeni bulabilirseniz ne ala. Ya da Dyson alt modellerine bakın. Yani onlar da uygulama üzerinden galiba kontrol edilebiliyor. Alt modellerine bakın derim. Buna bu kadar para vermeye değmez. Gerçekten hiçbir farkını hissedemedim. Hani böyle aman aman ya iyi ki almışım muhteşem diyebileceğim bir şey yok. Hele o karbondioksit özelliğini göstermedi ya, o beni iyice canımı sıktı. En azından o karbondioksiti gösterseydi benim için daha iyi artı puan alabilirdi. Ama öyle bir şey olmayınca da maalesef olmadı. İşte gördüğünüz gibi böyle cüsseli bir duruşu var. Bayağı bir heybetli duruyor. Kocaman şöyle bir boyu var. Yani hatta aldığımda ilk başta kutuyu aldığımda çok şaşırmıştım. O kadar büyük falan demiştim. Bu şekilde hani aldığıma pişman oldum mu? Olmadım. Ama olmasaymış da olurmuş. Yani hiç gerek de yokmuş diyeyim ben size. Bununla da idare edebilirmişim aslında. Hani böyle açtığımda böyle wow etraf yayla havası gibi oldu işte muhteşem bir hava oldu falan diyemeyeceğim. Ve şimdiden daha iki hafta mı oldu ben bunu kullanalı? Üç hafta mı ne oldu? E, filtresi yüzde doksan dokuza düştü. Yani düşünün. Ve sürekli de açmıyorum bunu. Bazen açıyorum. Buna rağmen nasıl oldu da böyle yüzde birlik bir düşüş oldu bilemedim. Sürekli bu çalışıyor bu garibim. Düşse düşse bu düşer. Bunda hiçbir öyle bir şey yok. Bu yüzde bir göğe gösteriyor. Ben tahmin ediyorum ki o çalışma saatine göre kendini ayarlıyor diye düşünüyorum. Yoksa yüzde birlik bir düşüş yok. Çalıştırmıyorum çünkü. Cihazdan dediğim gibi memnun muyum? Yani hani öyle böyle. İşte o karbondioksit ölçmesi de olsaydı çok iyi olurdu ama yoktu. Olmadı. Ee, artılarına tekrardan saymam gerekirse formaldehiti kalıcı olarak yok etmesi. Uygulama üzerinden çok çok iyi. Anlık tepki vermesi çok güzel. Bilgileri görebilmem. Evdeki makine çalışmasa dahi ortamdaki havanın kalitesini sürekli ölçebilmesi çok güzel bir şey. Bunlar çok hoşuma giden özellikleri. Bir de formaldehiti kalıcı olarak yok etmesi ve formaldehit filtresinin hiçbir şekilde değişmemesi. Bir de bunun eksi yönlerine gelecek olursak şu dışında dediğim gibi ince filtre yok. Tamamen bütün kaba, ince, bütün tozlar HEPA'ya yapışıyor. O yüzden kötü. Çünkü bir ince bir sineklik gibi bir şey olsun isterdim bu HEPA'ya giden filtrenin önünde. Ondan sonra başka sevmediğim şey ne? Karbondioksit dediğim gibi ölçüyor dedi. Özellikler arasında ölçmüyor. Onun dışında işte böyle abartılacak, hani abartıldığı gibi yok şuydu buydu. Yani bu tamamen tanıtım, bir reklam şey diye düşünüyorum.
Yani reklam. Başka bir şey değil. Bir şeyin reklamı ne kadar iyi yaparsan o kadar iyi satıyormuş demek ki diye düşünüyorum artık. Buna da gelecek olursak bunun artıları kokuyu çok iyi algılıyor. Aşırı iyi algılıyor. Mesela abartmıyorum size. Yani banyoda mesela böyle parfüm sıktığımda yani aramızda üç dört metre var neredeyse. Bir dakika sonra mı iki dakika sonra mı ne, yanlış olmasın, hemen başlıyor çalışmaya. Yani nereden aldın bunu? Daha kokuyu benim burnuma girmedi o koku. Sen nereden aldın bunu bir anda? Hemen başlıyor çalışmaya. Yemek kokusunda, işte bir başka kokularda hemen algılıyor. Çok iyi. Ama toz konusunda iyi değil. Niye diyeceksiniz? Şuradaki şu dust ışığı yanmıyor. Sürekli hep şu koku ışığı yanıyor. Şu hani dust ışığı da yandığında fanını yükselttiğini anlasam diyeceğim. Aa, tozu da çok iyi algıladı. Hemen açtı kendini. Ama to-, toz ışığı çok nadir yanıyor. E zaten bu kokuya da uyanmasa eğer tozlar hiç çekeceği yok. Hep bir modda çalışıyor. Tozlar algılamadığında, kokuyu ya da algılamadığında. Allah'tan kokuyu algılıyor da kendini yükseltiyor. O sırada tozu da çekiyor. Onun dışında sessizliği çok sessiz gerçekten. Hiç duyulmuyor. Sıfır ses. Bundan da sessiz bir numarada. Baya baya sessiz. Sevmediğim özellikleri olarak işte dediğim gibi hemen bu kaba filtrenin hemen altında motor var. Halbuki motoru buraya alabilirlerdi. Yani HEPA filtreden sonra motoru koyabilirlerdi. Çünkü motorun pervanesi toz olmazdı. İşte onun içi de pisleniyor, tozlanıyor falan. Hani bakım gerekiyor o yüzden. Başka da diyeceğim bir şey yok. Yani bu da kötü değilmiş. Bu da güzelmiş, öyle söyleyeyim. Bundan da çok memnun kalmaya başladım artık. Çünkü hani enini aldım artık. Hani en Türkiye'de en iyi. Bundan daha üstü yok bu hava temizleme cihazına. Yani bak işte abartıldığı gibi değilmiş. Onu öğrendim. Onu gördüm. Demek ki hiçbir şeye kanmamak gerekiyormuş. Böyle. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmında belirtin. Gördüğüm an cevaplıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.